Hiç korkmuyorum. Yarınımdan da korkmuyorum, geleceğimden de korkmuyorum. He. Ya
Yağın bidondan haberin var mı? 95 milyon olmuş be. Nasıl olsun? Alamayan ne yapacak? Alamayan ne yapacak?
De bizim bu marketler bizi batırdı. Bir çiftçiyiz. Kendimiz üretiyor.
Sevgili Erbaa Radyo Televizyonu izleyicileri, Erbaa'nın gündemine dair, ülke gündemine dair Erbaa Radyo Televizyon olarak bugün de Erbaa Cumartesi Pazarı'ndayız. Halkımızın, esnafımızın fikir ve görüşlerine başvuracağız. Bizleri izlemeye devam edin efendim.
İşlerimiz 5 aldık 5'e satıyor. Sat 5'e, al 5'e. İşler iyi değil. Ay, keşke de yayınlayabilseniz. Üzümü 5 aldık 5'e veriyor. Yani yayınlayacak mısınız? Mümkün değil.
Erbaa Radyo Televizyonu.
Bildiğiniz gibi kardeşim işler pek iyi değil ya.
Ekonomi çok çöktü yani. Bitiyiz. Tamamen bittik yani. Tamamen bittik. Hala BİM açılıyı, şok açılıyı, devlet büyükleri hiçbir önlem almıyor. Her Erbaa'nın her yeri büyük marketlerle doldu. Küçük esnaf bitti. Boşa, pazara boşa çıkıyorlar. İnan boşa çıkıyorlar. Hepsinin kayışı atık. Hepsinin ha. Köylüler bir iki geliyor. Onlar da şeyden sabahtan beri konuştuğumuz konular aynı. 100 milyonu da tap. Şimdi 400 lira olmuş. Anlıyor musun?
Mazot olmuş 8,5-10 lira. İnan ki çiftçiye de Allah kolaylık versin efendim. Yani diyeceğimiz bu kadar.
Fiyatlara bir şey diyemiyorum Barış'ım ya. Yani şöyle baktığın zaman pahalı. İllahi pahalı yani. Hayırlısı bayım.
Fiyatlar çok pahalı. Ne bileyim, bilmiyorum ki yani geçinmek de asgari şeyle geçinmek zor. Asgari ücretine bir de emekli evi de kiraysa hiç geçinme şansı yok. Elektrik, doğalgaz, su. Bir de telefon varsa, internet varsa kiraya para hiç kalmıyor.
İyiyim, Allah'a duacıyız inşallah. Allah başka devlete zeval vermesin. Meyve satıyorum ben bahçemden. İlaç parasını alamadım. Kilosu, misket elmanın kilosu geçen sene 5 lirayken bu sene 2,5 lira. Efendim. Soğan zaten zibil 110 kuruşa verdik kuru soğanı. Yani gübre parasını alamadık.
Vallahi aldı başını gidiyor kardeş. Geçinemiyor, zor. Çiftçiliğe de Allah yardımcısı olsun. Bize de Allah yardımcısı olsun. Kaşıkla verdi, kepçeyle alıyor işte, ne diyeyim valla.
Bir şey ekleyecek durum ortalıkta kardeş. Yapacağımız hiçbir şey yok. Ne diyebiliriz ki?
Kimseye bir şey diyecek halimiz yok.
Kimseye bir şey diyecek Pazara gidiyorsun öyle, eve geliyorsun öyle.
Kimseye bir şey diyemez mi? Evet.
Kimseye bir şey diyemiyor. Ne diyebilir?
2 ay öncesi kömürün torbasını 47'ye aldım. Şimdi olmamış 75 milyon.
Bir ton olmuş 900 milyon şey odun. Hadi.
Gelir yok. Gider çok.
El kiralar aldı başını gidiyor.
Ben fiyatlardan memnunum abi ya.
Siz hanımefendi?
Biz memnun değiliz. Vallahi hiçbir şey alamadık. 100 lirayla çıktık.
Ya vallahi ne diyelim kardeşim şimdiki ya. Ne diyelim bayı?
Domatesler çok pahalı. Ucuzu buldum, ucuz aldım oğlum.
Ucuz işte böyle. Yani
Kim yer pahalı, kim yer ucuz.
Mahsulün son durumları bunlar son. Evet. Ama elle tutulanları tabii fiyatlı.
7,5 lira biber. 7,5 lira.
Bunlar 3 lira.
küçükleri de
Hayat pahalı yani. <laughs> Ne diyelim?
Misket elmamız Amasya çıtır misket. 5 liraya satıyor gene. Bedavadan ucuz. Sınap desen yine onun gibi. Bak yeşil elmamız var. 2-2,5 lira. Hassas zaman olduğu için bütün millete hizmet ediyoruz efendim. Teşekkür ederiz.
Vallahi ben şükrediyorum. Sağlığım da yerinde. Malım varsa param da oluyor. Satıyor, alıyor. Ben de bir şey diyemeyeyim. Hamdolsun.
Cevizi alıyor 23'e satıyor 25'e. 2 lira Allah bereket versin. Azına bereket versin.
Gökallıyım. Ceviz satmaktayım.
Vallahi müşterinin dediğine veriyoruz. Fasulye 5 liraya veriyoruz. 7 lira 8 liraydı. 5'e indirdik. Şu anda böyle durum.
Vallahi hepsinden de memnunum kardeşim. Allah bereket versin. Bugün ne aldıysak Allah bereket versin. Memnunum.
Allah ülkemize huzur versin. Ülkemize huzur versin Cenab-ı Allah. Bolluk bereket versin, huzur versin. Evvela bu.
Şimdi size şöyle söyleyeyim. Fiyatlarda şuradaki 100 müşteriden 100'üne sor. Hiçbiri de memnun değil. Niye memnun değil? Şu domatesin şu anki alımı, tamam mı? Şu anki alımı 4,5 lira. Müşteriye 6 lira dediğinde diyor ki bu ayda bu mevsimde şu domates 6 lira olur mu? Yani fiyatların kontrol edilmesi lazım. Yani buradaki esnafa birazcık ne bileyim belediye başkanını ben bir kere şurada pazarda görmedim. Gelip esnafla iç içe olmasını isterim mesela. Sorsun kardeşim buradaki esnafın ne derdi var, ne sıkıntısı var. Sorması gerekmiyor mu? Bunu sorması gerekiyor. Şu fiyatlar şu ayda çok pahalı. Yani ben alamıyorum ki müşteri nasıl alsın?
Yani denetlenmediğiyle ilgili mi fiyatlardan şikayetçisiniz?
4-5 aydır buradayım. Bir kere gelip de bir tane denetlemecinin bu fiyata ne kadar sattığını sormamıştır. Sormuyor abi. Sadece şuraya tezgah kurmayın, buraya tezgah kurmayın. Ama fiyatlarla ilgili hiçbiri de gelip demiyor ki bu fahiş fiyatları nasıl? Fiyatlardan memnun musunuz? Bir kere soran olmadı. Mesela sen şimdi mikrofon uzatıyorsun. Diyorsun ki sıkıntınız var mı? Çok güzel bir şey bu. Esnafın derdini de anlatıyorsun. Burada insanlarla paylaşıyoruz. Güzel bir şey. Ama burada esnafın biraz zorlandığını düşünüyorum. İçinde ben de varım. Gübre alamıyorum. İlaç alamıyorum. Dışarıdan alıyorum hala. Ekmiyorum artık. Tarımı bitirmek istiyorum. Ben burayı bırakıp gidip bir başka işe sigortalı çalışmak istiyorum mesela. Ama mecburiyetten yapıyorsun bu işi. Anladın? Bir kere bulaşmışsın. Şu battıracaksın.
Şu an 3 lira, 4 lira. Tamam, bu fiyat önemli değil. Şu domates 7 lira, 6 lira. Şu ayda bu ayda bu domatesin 7 lira olması sıkıntı.
60 ver.
Kışın ne olacak? 25 liraya domates yiyecek bu millet.
60 TL ver.
Yani kan ağlıyor. Esnafın hepsine sor. Bir tanesi de memnun değildi. Sadece bununla alakalı değil. Marketlerde dahil.
Müşteri nerede yavrum? Millet para bulup alamıyor ki. Millet para bulup alamıyor. Başka ne diyeyim?
Şimdi çiftçinin maliyeti yüksek. Satarken ucuza geliyor. Alıcıya da pahalıya geliyor. İşin doğrusu çiftçi de haklı, alıcı da haklı. Alıcının çiftçinin üretimine göre malı pahalı, satıcıya göre de maliyeti, üretim maliyeti yüksek. Dolayısıyla bu denge sağlanmadığı sürece sıkıntı. Bu denge sağlanırsa problem çözülmüş olur. Ya üretimi düşüreceksin ya geliri artıracaksın. Problem bu. Başka bir problem yok. No problem.
Giderler de arttıkça iş de ona göre düşüyor. Gelirler de buna paralel artsaydı mesela, atıyorum 5 liralık ürün 7 lira olduğu zaman bir maaşla 3 liradan 5 lira olması gerekiyor ki o karşılasın onu. Bir emekli maaşı 5 milyar olursa, asgari ücret 5 milyar olursa sıkıntı yok. Vatandaş tüketiyor. Ama gelir arttıkça, gelirler sabit kaldığı müddetçe giderler de işte fiyatlar da yükseldiği zaman bu sefer ne oluyor? İşler düşüyor. Tüketemiyor vatandaşlar. İki alan bir alıyor. Ve bir ay sonra biraz geride yansıyacak yani. Bu şey fiyatlar ileride yansır yani. Bu doların şeyi geçişkenliği, yani ithalata dayalı olduğu için ürünler fiyatlar yükselecek.
Gibi değil. İşler eskisi gibi değil yani. Hani önceden daha iyi satıyorduk, şimdi satamıyoruz.
Sattığımız ürünlerden pek randıman alamıyoruz yavrum. Sabahtan beri bekliyoruz. Bir şey öğrenemedik hiç. Gitmiyor ürünler.
Fiyatlar düşük ama alıcı yok. Satamıyor bak, ceviz satılmadı hiç. Siftah da etmedik ha fasulyeden, cevizden. Bu işte.
Söyleyeyim yavrum. Vallahi az versen sen şey demiyorsun, çok versen şeyleri alamıyor müşteriler. İdare edip gidiyor işte, ne edek ne yapak. Başka ne diyeyim bilmiyorum vallahi.
Fiyatlar müşterilerimiz yüksek diyorlar. Yani biliyorsunuz üretim maliyeti yüksek. Yüksek olunca haliyle bunu müşteriye yansıtmak zorundayız. Bir çuval gübre bugün sordum 400 lira diyor. Mazot haliyle gene aynı şekilde. Çiftçinin zaten ham maddesi mazot, gübre, tohum. Bu haliyle fiyata yansıyor. Tüketici de aynı şekilde fiyatlardan muzdarip yani. Bu iş bu. Hani enflasyon enflasyon diyorlar. Üretmeden enflasyonu mümkün değil düşüremez. Piyasada mal eğer kıtsa fiyat zaten yüksek oluyor. Bu ne oluyor? Bu enflasyonu yüksek, enflasyon artmış oluyor. Ha. Bol olunca fiyat düşüyor.
Ya bu üretmeden tüketemeyiz. Yani üretmeden tüketmeye çalışıyoruz.
Gübre 400 lira kilo çuvalı. Nasıl?
Üretmek zorundayız. Üretmek zorundayız. Başka bunun alternatifi yok. Biz tarım ülkesiyiz. Sanayimiz zaten zayıf. Tarım da olmayınca haliyle yani devlet hiçbir şekilde yani destekliyor ama desteklediği hiçbir şeye yetmiyor. Dışarıdan alıyoruz, her şeyi ithal ediyoruz. Pirinciydi, bulguruydu, bazen yeşilliği dahi her şeyi ithal ediyoruz. İthal etmekte hiçbir şeye varamayız. Biz kendi kendimize yeten ülkeydik. 90'lı yıllarda. Ne oldu şimdi? Yetmiyoruz. Dışarıdan alıyoruz. Ne paramız var, dolarımız var diyoruz. Hani para nerede? Dolar bugün 10 liraya, 10 liraya merdiven dayadı. Euro aynı şekilde gidiyor. Yok. Kısacası üretmek zorundayız. Üretmezsek, toprağı işleyemezsek açız. Biz toprağı besleyeceğiz ki toprak bize baksın. Bunun başka hiçbir şekilde alternatifi yok. Üreteceğiz, üreteceğiz, üreteceğiz. Başka hiçbir şekilde yok. Bunu üretmek için de çiftçiyi desteklemek zorundayız. Bunun başka bir şekli varsa buyursunlar, izah etsinler. Hep beraber onu yapalım.
Şu anda satışlarımız durgun biraz. Ama yeni nesiller düzelecek. Böyle de gidecek halı yok. Yapacak başka bir şey yok. Şu anda durgun.
Elhamdülillah çok şükür iyi oğlum iyi. Bu zamana göre yani koronavirüs pandemi yüzünden de birazcık şeyler aksasa da diğer memleketlere göre bizim Türkiye'mizin durumu iyi. Hele Erbaa'nın durumu daha güzel. Her şey bolluk. Boş versen <laughs> dolar da fırlamış, cart curt olmuş ama onlar Türkiye'yi sıkıştıramazlar. Bizi sıkıştıramazlar. Ben anlarım. Tayyip Erdoğan'ın üzerine gidiyorlar ama dolar baskısıyla kurunan onlar Türkiye'yi kolay kolay dize getiremezler çocuğum. Evelallah başımızda Tayyip Erdoğan gibi bir başkanımız olursa, arkasında da MHP gibi, Devlet Bahçeli gibi yiğit bir adam durursa, anladın mı? Gerisi fasafiso. Bizim gibiler olduğu sürece bu bayrak düşmez. Boş ver, bugün 5 liradan yerik, yaz geldimin 2 liradan yerik. Heh. Ben de bu kadar diyorum. Bugün bu domatesi 10 liradan yerim gelirse, 20 liradan yerim, bu memleketi de dışarıya teslim ettirmek. Heh. Bu dolar bugün 960 olu, 10 lira olu. Gelecek seneye de tamam mı? 8 lira olu, 7 lira olu. Ben bu kadar söylüyorum. Bugün mesela diyorlar ki gübre şu fiyata çıktı. Kardeşim devlet destekli. Tayyip Erdoğan olduğu sürece başımızda, tamam mı? Hiç korkmuyorum. Yarınımdan da korkmuyorum, geleceğimden de korkmuyorum.
Heh. Ya
Yağın bidondan haberin var mı? 95 milyon olmuş be. Nasıl olsun? Alamayan ne yapacak? Alamayan ne yapacak? Kendini mi pazarlayacak? Nasıl geçinecek millet? Bak, bak benim sen konuştun.
Bak kur baskısıyla Tayyip Erdoğan'ı geriye getiremez.
Tayyip Erdoğan değil. Bak benim çocuğum üniversite okuyor. Ne burs çıktı, ne ondan sonra ne şey yurt çıktı. Ama bir öksüzü okutamıyor. Nasıl okutacak?
Tayyip Erdoğan öksüzünü mü okutamadı?
Okutamıyor.
Götürün de okutmayın mı dedi. Ben var ya bak defterimi silerdim, tekrar yazardım.
Evet. Benim böbrek hastası kızım var. Ben Erbaa'da gezmediğim yer kalmadı.
Biz yokluğun ne demek olduğunu biliyor. Tayyip Erdoğan başa geçti. Ben çağırayım mı?
Evet.
Ben o adamdan gördüğüm hizmeti hiç kimseden görmedim. Şu pazarda ne yok?
Kaşıkla Kaşıkla verdi, kaşıkla verdi, kepçeyle aldı.
Hangisi alamayı?
Bak kaşıkla verdi, kepçeyle aldı.
Defter. Vallahi. Hiç de gözüm arkada değil. Devlet Bahçeli'den de Allah razı olsun. Tayyip Erdoğan'dan da Allah razı olsun. Allah da belasını versin ey bu HDP'den yürüyenlerin. Kurban olurum ben.
Adama bak. Bak.
Anladın mı?
AK Parti'nin milletvekili diyor ki bak AK Parti'nin milletvekili ne diyor biliyor musun?
Oğlum ne yapalım günahın boynunun üstüne olsun. Eğer bunu var ya montajlamayacaksın, yayınlamazsan iyi mi seni? Hakkımı helal etmiyorum size kardeşim yayınlamazsan.
Yani pazarımız iyi de bizim bu marketler bizi batırdı. Bir çiftçiyiz, kendimiz üretiyor. Marketler pahalı veriyor. Biz bedava toplam malımızı ucuz veriyor. Biz hiç memnun değiliz yani marketlerden pahalı satıyor bize ürünümüzü. Bizden alıyor 50 kuruşa, 4 liraya 5 liraya satıyor. Biz de burada işte daha böyle malımızı zorla satıyor. Adam diyor ki şu fiyata diye niye pahalı veriyor diye biz elimizde kalıyor malımız. Mümkün ise yani bunu bilmiyorum valla. Mazot pahalı, gübre pahalı alamıyor. Mecbur çiftçilik yapıyor. Başka bir şeyimiz yok. Bu mazotu, gübreyi biraz da biz Tayyip Erdoğan'a bir ricamız olabilir mi? Mazottan gübreyi bize düşürsün, daha bir şey istemiyor.
Uçuyor.
Aldığımızı mazota
Çok pahalı yani her şey. Yüzde ben ne bileyim sana nasıl diyeyim, çok pahalı yani fiyat.
Kim alıp da kim yapacak bu saatten sonra bu işi? Kim alacak? Sen anlat abi.
Çiftçi zor durumda abi. Şu an dünyanın arazisi var ama ekip dikemiyoruz. Çünkü her geçen gün abi.
Elimizdeki aracı satsak parasını zor topluyor.
Her gün artıyor abi.
Borcumuzu da zor karşılıyor yani abi.
Yani şu anki durumlarımız çok kötü. Yani bu çiftçilik yakında ölecek. Yani bu bizzat kesin yani. Yani Erbaa her geçen gün göç veriyor. Her geçen gün bakarsınız otobüs firmalarına bir tane boş yer yok. Herkes gidiyor abi. Biz niye durak burada? Para yapmıyor ki. Ha diktik. Bunun maliyeti bize 5 liraya geliyor. Biz burada 2 liraya satamadıktan sonra bunun ne anlamı var abi? Çoluk çocuk hep aç. Neye bak? Kredi kredi üstüne. Bankalar zaten ipotekte.
4 tane icra dosyam var abi benim. Ben niye çiftçilik yapayım ki? Yani o yüzden ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Sevgili Erbaa Radyo Televizyon izleyicileri, bugün cumartesi pazarındaydık. Gündeme dair alışverişlerle ilgili hem vatandaşlarımızın hem de pazarcı esnaflarımızın fikir ve görüşlerini sizlere izleteceğiz. Bizlerden ayrılmayın. Bir başka programda buluşuncaya dek.